Senin yaştaki dayılar diyorlar ki bundan başka ülkede adam mı var?
He.
Yönetemez ki gelecek adam diyor.
Hadi yürüsün gitsin adam. Adam ne adam istiyorsun? Adam mı bu? Nasıl bir adam istiyorsun sen? Sen yok yok ya, nasıl yönetim?
Ama yok, başkası yönetemez diyor. Bu AKP hükümeti gibi yönetemezler. Satarlar ülkeyi diyorlar.
Sattılar zaten, daha ne satacak?
Hayır, gelecek olanlar satar diyorlar.
Atatürk'ün bütün yapmış olduğu yapıları sattı adam ya. İsimlerini değiştirdi ya. Vatan bu böyle böyle ihanet edilir ya bu vatana ya. Atatürk nasıl idare etti? Hadi beğeniriz beğenmeyiz. Demireller, Ecevitler, Erbakanlar nasıl idare etti? He? Nasıl idare etti onlar? Bu idare etmek mi? Bu habbena, habbena. Nalıncı keseri gibi habbena, hebbena ya.
Ben seni hatırlıyorum. Senden burada biz röportaj yaptık.
Yapmıştık.
Yani nasılsın, iyi misin?
Yok, iyi değiliz.
İyi değiliz.
Emekli adamız biz. Nasıl iyi olacaksın?
Aynı şekil hayat devam mı ediyor?
Daha kötüye gidiyor.
Tahmin ediyorum bundan 4-5 ay önce ben seninle röportaj yaptığımı böyle meydanda bütün gençler seni alkışlamıştı.
Gibiydi. Ben hatırlıyorum. Hatırlıyorum.
10 numara 5 yıldız bir konuşma yapmıştın.
Hatırlıyorum. Hatırlıyorum. Hatırlıyorum.
Ben seni hatırladım.
Hatırladım.
O zamandan bu zamana hayatında düşüş mü oldu, çıkış mı oldu?
Ki normal. Emekli bir adamın hayatında hiçbir çıkış olur mu? O tabii Türkiye'de bakan yok, bakmayan var. Bakan diye bir şey yok Türkiye'de. Bakmayan var. Bir bakmayan çıkıp diyor ki emeklilerden, asgari ücretlilerden kesmeyeceğiz de kimden keseceğiz? Allah belanı versin senin ya. Bula bula emekliden mi keseceksin? 18 bin lira maaş alıyorum, 15 bin lira kira veriyorum ben ya. 3 bin lirayla Ekrem Başkan Allah razı olsun kent lokantalarını kurmasaydı dilenecektik sokakta ya. 60 liraya 3 kap yemek yiyorsun ya. Var mı böyle bir şey ya? Bir adam bunu bakmayan bize bu adam. Bakan yok Türkiye'de.
Bakan yok.
Bakan yok, bakmayan var. Bakmayan çıkıp diyor ki utanmadan, sıkılmadan emekliden ve asgari ücretliden kesmeyeceğiz de diyor, kimden keseceğiz diyor. Dua etsinler diyor maaşlarını aldıkları için diyor ya. Sadaka mı veriyorsun lan sen bana? Sadaka mı veriyorsun? Ben 37 sene bu devlete sigorta primi vermişim, halen bir bardak bir tane su alırken vergi veriyorum ben ya. Sen dalga mı geçiyorsun, adam mı seçiyorsun benimle ya? Utanmadan bunu söyleyebiliyor adam ya. Utanmıyor hiç ya. İnsan biraz utanır, utanır biraz. Ama bunlar da utanma, arlanma, sükût etmiş. Sükût etmiş ya. Yani ne diyeyim daha? Daha ne diyeyim?
Peki abi, hep problemlerden bahsediyoruz da çözüm ne sizce peki?
He?
Çözüm ne?
Çözüm Tayyip'in kesinlikle gitmesi.
Değişim mi diyorsun?
Tabii etrafındaki o yancıları, yalakaları hepsini alıp gitmesi ama he?
Tamam da senin yaştaki dayılar, senin yaştaki dayılar diyorlar ki bundan başka ülkede adam mı var?
He.
Yönetemez ki gelecek adam diyor.
Hadi yürüsün gitsin adam. Adam ne adam istiyorsun? Adam mı bu?
Ne nasıl bir adam istiyorsun sen? Sen yok yok ya, nasıl yönetim?
Ama yok başkası yönetemez diyor. Bu AKP hükümeti gibi yönetemezler. Satarlar ülkeyi diyorlar.
Sattılar zaten, daha ne satacak?
Hayır, gelecek olanlar satar diyorlar.
Atatürk'ün bütün yapmış olduğu yapıları sattı adam ya. İsimlerini değiştirdi ya. Vatan bu böyle böyle ihanet edilir ya bu vatana ya. Atatürk nasıl idare etti? Hadi beğeniriz beğenmeyiz. Demireller, Ecevitler, Erbakanlar nasıl idare etti? He? Nasıl idare etti onlar? Bu idare etmek mi? Bu habbena, habbena. Nalıncı keseri gibi habbena, hebbena ya. Ayıptır ya. Bir şey kalmadı ülkede ya. Ne tarım kaldı, ne ekonomi kaldı, ne eğitim kaldı, ne sağlık kaldı. Adalet zaten yok. Çoktan hatta gitti.
Tamam da işte ben de diyorum ki benim kafa biraz karışıyor.
Ya. Yok karışmasın bak ben.
Senin yaştaki bir kısım dayılar da bu saydıkların hepsinin şu an gayet mükemmel olduğunu bir dakika 80 yıldır bu ülkede hiç ne dedi abi?
Ya o adam. He? He.
Kim? Öyle mi? Diyorlar ki 80 yıldır bu ülkede hiçbir şey yapılmadı, şu 20 yılda yapıldığı kadar diyorlar.
Ya onlar galiba başka bir şeyler içiyorlar, kafayı buluyorlar. Başka bir şey içiyorlar onlar, kullanıyorlar. Hani
E tamam da benim kafa gidiyor abi şimdi. Ben ona mı inanacağım, sana mı inanacağım?
gitmesin. Hayır gitmesin sen. Sen yaşanan şeyleri, örnekleri önüne al, sen kendin değerlendireceksin. Cübbeli başka söylüyor, öbür takkeli başka biri söylüyor. Hangisi? Sen okuyacaksın diyorlar ya Kur'an-ı Kerim'i. Anlatabildim mi?
Anladım abi.
Cübbeliye inanma o şey fetva diyorlar. Takkeliye inanma o bilmem ne diyorlar. E peki ben dini kimden öğreneceğim? Kimden öğreneceğim ben dini? Doğru mu?
Doğru.
O günah diyor, öbürü sevap diyor, o falan diyor, o filan diyor. Dini kimden öğreneceğim ben? Ona gidip inansan öbürü diyor ki ya o sahtekar, fetbaz, o dolandırıcı diyor. Kendin öğreneceksin, kendin bakacaksın. Gördüğün, yaşadığın gerçeklere bakacaksın. Orada eşitleri göreceksin. Bu kadar basit. Ben bu kadar konuştum.
Peki. Çok teşekkür ediyorum efendim. Sağ olun. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın abi? Abi irkildim böyle birden. Niye, ne oldu? Ha böyle biraz irkildim ben böyle.
Yok canım, niye öyle bir şey olsun ki?
He. Refleks mi diyorsun?
Öyle.
He, refleks. Abi nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Hayatımız nasıl gidiyor?
İyidir hamdolsun.
İyi hamdolsun. Emekli miyiz?
Evet.
Bu genç yaşta.
Genç olur mu? 70 yaşındayım daha da.
Hadi canım sen de. Ya kim inanır bunun 70 yaşında olduğunu?
Oho.
Allah için ya. Şuraya bak. Abi ne 70 abi ya?
İyi, senin hatırın için 55 olayım.
Heh.
Haydi. Ha, söyle.
Tamam. Tamam. İyi ya, çalışmıyorsun değil mi abi?
Ben diyorum emekliyim, sen diyorsun çalış.
Abi emeklilerden çalışanlar da var da onun için soruyorum.
Yok, ben çalışmıyorum.
Abi 78 yaşında adam geçen burada 96 yaşında ben dedi emekliyim çalışıyorum dedi ya. Ben şimdi sana nasıl sormayayım abi?
Çalışabilir. Çalışabilir.
Senin o zaman emekli maaşın yüksek.
Çok yüksek.
Ne?
300 bin lira.
300 bin lira.
Evet, evet. 300 bin lira emekli maaşı var abimizin.
Olur mu kardeşim ya? Keşke haydi hadi yallah.
Abi yok, düşük mü?
Tabii canım, normal sıradan emekliler ne alıyorsa yetiyor hamdolsun.
Peki yeterli değil mi? Yeterli değil mi? Yetiyor. Evin kira değil o zaman.
Kira değil.
Kira olsa
Kira olsa da belki yeter, belki yetmez.
yetmez.
Hanımın da emeklisi olur, benim de.
Ha iki maaş var. İki maaş var.
Evet.
Anca biri kiraya gider, biri de yer içersin.
Birinde yersin. Haydi.
Evet. Sizin nasıl abi? Emekli misiniz siz de?
Emekliyim.
Sizde nasıl geçim durumları abi?
Abim bizim de geçim durumu var. Bak kartları görüyorsun.
Evet. Nedir?
5-6 tane kart var.
Nedir abi o 5-6 tane kart?
Ondan ona aktarma yapıyoruz, ondan takla attırıyoruz, evet.
Aktarma, takla mı attırıyorsun? Neden?
Neden? Çünkü yetmiyor.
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 İcra takibin var mı abi?
Yani icra takibim yok da kartların bütün borçta yani.
Yani hep asgariden mi gidiyorsun?
Evet, borcuna borç kapatıyoruz.
He, borcundan borç kapatıyorsun. Bir gün gelip tıkanmaz mı abi bu peki?
Evet. Tıkandı zaten abim, tıkandı.
He? Abi nereye kadar gidecek böyle?
İşte gayrimenkul beşi neyimiz varsa satıyoruz. Nakite çeviriyoruz, onu da yiyoruz.
Bugüne kadar sattığın oldu mu?
Çok.
Sattığın?
Tabii. Tabii belki 20 milyonluk yerler sattım, onlar da bitti yani.
Abi sen şimdi vardı sattın.
Vardı sattım.
Olmayan ne yapacak?
Olmayan da bak herkes dile şey yapıyor, avuç açıyor.
Avuç açıyor.
Evet.
Arttı mı o kadar?
Haddinden fazla.
Senin gençlik
Yani ben hayatımda ben 67 yaşındayım. Böyle bir gün, böyle bir şey yaşamadım.
görmedim. Şimdi senin gençlik dönemlerine gidelim.
Evet.
67'sin ya şimdi.
Evet.
25'li yaşlarına gidelim.
Evet.
30'lu yaşlarına gidelim.
Evet.
Bundan 30-35 sene öncesine gidelim. Sokaklarda bu kadar el açan insan görüyor muydun o zaman?
Tabii ki öyle vardı ama böyle değildi.
Var mıydı? Bu kadar var mıydı?
Bu kadar asla ben görmedim yani. Ama şimdi nereye gitsek? Metrolarda, sokağın girişler her tarafta.
İstasyon girişlerinde, çıkışlarında.
Yani herkes birer çocuğunu almış, birer yavrusunu almış. Bilmiyorum.
Hastam var, ustam var.
Yani bir de insan vicdan olarak da eziliyorsun yani. Anlıyor musun?
Evet, evet.
Acaba diyorsun bu gerçek mi?
Ya gerçekse, ya gerçek değil mi?
Ya evet, yani gerçekse 10 liran varsa 5 lirasını.
Vermezsem o zaman vicdan azabı.
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet, evet.
Ama diyorsun ki acaba bunu numaradan mı yapıyor?
Evet. O da var tabii, onlar da var.
O durumlar da var. O da var tabii. Onların şeyini de yaşıyoruz yani. Vicdan olarak yaşıyorum.
Evet.
Yani ben bilsem ki birisi gerçek öyle hastası var, cebimde neyim de varsa veririm yani.
Eyvallah.
Biz böyle bir milletiz yani.
Evet, aynen, aynen.
Ama bugünkü şartlar, şeyler inanın ki zor durumdayız.
Şartlar biraz zor diyorsun yani.
Zor durumdayız.
Peki.
Zor durumdayız.
Evet.
Ben Avrupa'da yaşadığım halde ben zor durumdayım yani.
Şu an Avrupa'da mı yaşıyorsunuz?
Evet. Yani tabii ki ben şey olarak geliyorum, gidiyorum, geliyorum.
Gidiyorsunuz, geliyorsunuz.
Gidip geldiğim halde ben Türkiye, yok İngiltere'den.
Orada Almanya'da mı geliyorsunuz siz? İngiltere'de. Orada gazoz kapağı falan mı topluyorlar?
Yani emekliler gayet rahat yaşıyorlar orada.
Emekliler. Öyle mi?
Tabii ki emekliler orada nasıl yaşıyor biliyor musun? Emekliysen gerçekten ihtiyacın varsa devlet senin orada arkanda.
Açığını kapatıyor yani.
Kesinlikle. Senin ev kiranı veriyor.
He.
Senin yeme içmeni, sosyal yardımını sonuna kadar sosyal yardımını yapıyor.
Sosyal yardım var yani. Anladım. Anladım.
Tabii ki öyle numaradan yapan bir sürü insanlar da var. Suistimal ediyorlar bunu. Suistimal eden insanlar da var.
Tabii ki, tabii ki.
Ama genelinde Avrupa'da orası vergisini de alıyor ama o vergisini halkına veriyor yani.
Evet. Karşılığını veriyor yani.
Yani halk tabii ki, tabii ki karşılığını alıyorsun yani.
Anladım. Anladım.
Ama bizim ülkemizde biraz ne bileyim vergilerimiz nereye gidiyor? Kimler alıyor? Kim nereye veriyor? Yani bunlar gerçekten üzücü bir durum var Türkiye'nin.
Anladım abi.
Ben İngiltere'den gelirken buna samimiyetimle söylüyorum. Ben kahvaltılıklarımı falan oradan alıp geliyorum. Peynirimi.
Neden?
Çünkü Türkiye'de pahalı.
Burada daha pahalı.
Burada daha pahalı. Düşünebiliyor musun? İngiltere'de yani bir peynirini diğer et ya et. Etin biz yani kısa donmuş etlerimizi donduruyoruz, oradan getiriyoruz gelirken.
Evet. Şimdi eskiden şöyle bir şey vardı. Buradan mesela diyelim Almanya'da gurbetçilerimiz var ya.
Evet.
Buradan Türkiye'den yanlarına birisi gelirken oradan bana işte sucuk getir, pastırma getir falan diyorlardı.
Buradan götürüyordu. Buradan götür. Evet, evet. Evet.
Şimdi iş tersine dönmüş.
Tersine döndü. Evet.
Almanya'dan gelene diyorlar ki bana Almanya'dan sucuk getir.
Aynen, aynen, aynen. Şimdi biz tersine.
Bu oldu yani.
Bu oldu, herkes de yapıyor yani.
Oldu. Vay be.
Yani Türkiye, Allah yardımcımız olsun.
Vay be. Peki abi teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
İngiltere'ye selam.
Aleykümselam.
See you.
Thank you.
Thank you very much. Ama nasıl İngilizcem? Harika değil mi İngilizcem? See you. Thank you very much.
Benim pek İngilizcem yok ama Almancam benim iyidir.
Öyle mi? Evet.
Evet.
Ama ben ya bak ne kadar güzel thank you very much diyebiliyorum yani.
Evet. Güzel işte.
İstersen birden 10'a kadar sayabilirim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 11, 8, 9, 10, 10'e kadar gidiyoruz abi. <laughs> Eyvallah. 8, 9, 10 biliyorum abi. Abi merhaba. Gel iki laflayalım abi.
Ne laf?
Hadi.
Yoruldum, ne laflayacağım?
He?
Yoruldum, ne laflayacağım baba ya?
Abi dinlendirmek babında konuşalım.
Ne olur.
Ben sana herhangi bir şey sormayacağım.
Sen ne konuşmak istiyorsan onu konuş. Mikrofonu buldun abi. Buyur. Ne konuşmak istiyorsun abi?
Ne konuşayım?
Ne istersen onu konuş abi.
Hayat bitmiş, yaş bitmiş Ardahan.
Nerelisin abi? Ardahan'dan bir türkü söyle bize abi.
Türkü mü?
Evet.
Ben gazel bile bilmiyorum. <laughs>
Ardahan'ın türküsünü bilmiyor musun?
Baba benim ses yok mu?
Ordulu olsaydın mesela diyecektim ki bana bir Ordu'nun derelerini söyle diyecektim.
Lan nereden söylüyorsun kardeşim?
Ordu'nun dereleri aksa yukarı aksa, Ordu'nun dereleri aksa yukarı aksa, vermem seni ellere, dünya üstüme kalsa, bu aman aman.
Ha? Lan sen söylüyorsun ne güzel işte. Ağzına sağlık. Ha. İşte bu. Senin burada ne işin var? Gitsene abi, burada ne duruyorsun sen? Git abi git.
Abi keşfedilmek için buradayız bu delikanlıyla beraber.
Bundan.
Keşfedilmeyi bekliyoruz.
Sesi güzel mi?
Abi o çocuk bateri çalıyor, ondan bir ekip kuracağız biz.
Yapma ya.
Evet. O çocuk acayip bateri çalıyor.
Tamam o zaman.
Yoğurt kasesinde bateri çalıyor abi.
Öyle mi?
Evet. Sen ne diyordun biraz önce?
Baba ben gidiyorum ha. Gör gözü.
Nereye gidiyorsun abi? Var mı problem?
Yok yok.
Problem yok değil mi? Abi nasılsın, iyi misin? Eyvallah. Eyvallah abi. Gel.
Ben seni takip ediyorum her zaman da.
Abi senin hayatın nasıl gidiyor abi?
Özellikle ben Erol Alkan kardeşimi burada çok geçmiş olsun diyorum.
Evet.
Bak, bu saldırıya uğradınız geçen gün.
Evet, doğrudur. Doğrudur.
Geçmiş olsun ikinize de.
Talihsiz bir şeydi o. Yani aslında röportajdan da bir alakası yoktu.
İşte ülkede
Bir yanlış anlaşılma. Vatandaş şiddete meyilli olduğu için geldi arkadaşımıza müdahale etti.
daha önce de saldırdılar sana Eminönü'nde biliyorum.
Bana da saldırdılar. Olabilir, saldırabilirler.
Biliyorum ya. Hani o kadar çok cahil var ki ülkede.
Şu anda da saldırabilirler.
Yani
Korumasız çıkıyoruz halkımızın içine. Halkımızın derdini anlatmaya, derdini yetkililere ulaştırmaya çalışıyoruz.
aynen. Ama bunu anlayan halk az, az kesimdir biliyor musun?
Ama anlamayan anlamıyor. Ben veya sen, mesela ben senin gibi düşünmek zorunda mıyım?
Yok.
Sen benim gibi düşünmek zorunda mısın?
Fikirlerimiz ayrı ayrı olabilir.
Ayrı ayrı olsa da oturup konuşamaz mıyız?
Tartışabiliriz tabii.
Konuşabiliriz. İşte konuşmaya geldik abi.
İnsan gibi değil mi? Ne güzel.
Buyurun konuşalım. Buyurun konuşalım.
Konuşmak lazım.
Özgürce konuşalım.
Yani.
Ben herkesi sevmek zorunda değilim.
Yok, kimse seni sevmek zorunda değil ama
Ya Peygamber aleyhissalatü vesselam herkes sevdi mi?
yok sevmedi.
Amcası sevmedi ya.
Ya kendisi bile demiş ki ben Arap'ım ama Arap bende değil.
Ya amcası sevmedi. Çevresindeki akrabaları peygamberi sevmedi.
Yani
Beni herkes sevecek diye ben bir iddiayla ortaya çıkamam.
zaten kendi beyanatı da var diyor.
Başkası da çıkamaz şu anda.
Ben Arap'ım, Arap bende değil diyor.
Evet. Bitti.
Bu kadar basit yani.
Yani insan olmak, adam olmak, adaletli olmak, mert olmak gerekir.
Yani insanlar neye yani.
Omurgasız, haysiyetsiz, şerefsiz, ne benim kaypak olmamak lazım be abi.
Aynen, aynen. Olmamak lazım ya.
Buyur abi, sen hayatın nasıl gidiyor onu anlat bana.
Ya ben de burada gurbetçiyim ben aslında. Gelip kalıyorum.
Nereden geliyorsun?
Almanya'da geliyorum.
Almanya'dan geliyorsun. Nasıl sürünüyor musunuz orada?
Çok sürünüyoruz.
Anlat, nasıl sürünüyorsunuz Almanya'da bir anlat.
Vallahi İki tane buzdolabı var ya, dolu, et dolu.
Et dolu.
Öyle sürüyoruz yani. Yedi
Abi o kadar et yersen kolesterol olur. Onun için biz burada et yemiyoruz.
bir şey olmaz. Burada da ekmek yiyor da kolesterol diyor. Fark eden bir şey var mı?
Ya abi et de ekmek de yemiyoruz abi.
Yemiyorsunuz değil mi?
Yok, yemiyoruz.
Artık ekmek de olsa
Öyle kolesterol, sağlığa zararlı şeyleri biz yemiyoruz. Mesela pirzola falan biz yemeyiz yani.
yani değil mi? Yok sen onu tabii tabii.
Çünkü sağlığa zararlı.
Ya nasıl 1700 lira, 1700 lira nasıl yiyecek yani vatandaş değil mi?
Sağlığa zararlı. Onun için. Evet. Ne bileyim abi, şimdi Almanya'dan bak biraz önce burada
Çok çok.
Almanya'dan gelen gurbetçiler burada bizi, ülkeyi, Türkiye'yi kötülemekle suçladılar.
Var var biliyorum.
Şimdi ekonomi bozuksa biz bunu dile getirmeyelim mi?
Hatta ben çoğunu da şikayet ettim.
Yöneticilerimize, abi yöneticilerimize, sayın yetkililer, ekonomimiz bozuk, emeklimiz sıkıntı çekiyor, asgari ücretlimiz sıkıntı çekiyor. Yöneticilerimize diyelim mi, demeyelim mi?
Diyelim, diyelim.
Diyen mi?
Diyelim. <laughs>
Diyen mi doğru, demeyen mi doğru?
Diyen doğrudur.
He?
Eğer söylersen
Adam diyor sen diyor emeklinin burada efendim sıkıntısını dile getiriyorsan sen bu ülkenin düşmanısın diyor.
yani öyle diyor.
Öyle diyor abi.
Ne yapacak?
Her şey gayet güzel diyor. İHA'ları SİHA'ları görmüyor mu diyor. Demir kubbe yaptık diyor.
16.800 yapmış. Peki burada bir şey sormak lazım. Ya siyah yaptık.
Sonra abi. He.
Silah sanayide güçlüyüz.
Evet.
Niye teröristi biz boyun eğdik, eyvallah ettik de onlarla gidip pazarlık yapıyoruz?
Terörist var mıydı?
30-40 sene var diyordu şeyi, Soylu diyordu, Soylu.
Olur mu? Söyledi 30-40 tane kalmış diyordu yani.
Ayakkabı numarası biliyorduk.
Biliyorduk ya.
Donunu, kaç numara don giydiğini biliyorduk. Öyle diyordu.
Bilmiyorum abi işte. Bilmiyorum abi.
Ben takip ediyorum yani.
Ben de Gazze'ye kaç tane İHA SİHA gönderdi onu merak ediyorum.
<laughs> Ben de bilmiyorum.
İşte kaç tane adetini bilmiyorum.
Sadece bildiğimiz 60, sadece bildiğimiz Gazze'de 65 bin kişinin öldüğünü biliyoruz.
Hayır, adetini bilmiyorum ben. Evet.
Onun dışında bir şey yaptı yok hani gitti şimdi Amerika'ya gitti Cumhurbaşkanı. Orada bir şeyler söyledi kendince ama boş işler onlar.
O.
Yani boş teneke yani onlar. Bir de şu burada Almancılar buraya geliyor ya.
Peki. Evet.
Gelip burada şikayet ediyorlar.
Evet.
Ben orada birkaç kere yazdım Almanya'da. Bunları ayıtlayıp da yurt dışına gönderin. Türkiye'de gelsin yaşasınlar. Bakalım o kadar güzelse bu ülke. Aldı 18.
Şimdi onlar bunu söylerken biz burada sıkıntı, Almanya'da sıkıntı çekiyoruz der iken acaba buradaki akrabaları kendisinden borç istemesin diye söylüyor olabilir mi?
O da olabilir, şey de olabilir.
O da olabilir.
O da olabilir de bir de şey var bu oradaki Almancılar AK Parti oy verenler genelde iyi de olsa kötüdür diyor Almanya. Yani onlar yani öyle zaten iyi, zaten iyi.
İyi de orada iyi olsa da kötü diyor.
Ya
Orada peki sağ partiye mi oy atıyorlar?
yok. Sol parti atıyor.
Yeşillere mi atıyorlar?
Tabii yeşiller atıyorlar kullananlar. Kullanmayanlar da burada gelip vermezler.
AfD'ye vermediler mi? AfD'ye oy vermiyorlar mı? Niye?
Vermezler o.
Ne güzel milliyetçi bir parti, ona versinler.
Tabii yani değil mi?
AfD'ye versinler abi.
Ya eğer o ülkede de
AfD iktidar olursa bunları şutlar mı?
şutlar, rahat şutlar. Zaten derdi, zaten de diye büyüyor.
<laughs> Abi ama adam siyaseti biliyor, ona göre davranıyor işte.
Tabii.
Burada geliyor milliyetçi partiye veriyor, orada gidiyor solcuya oy veriyor.
Eğer Almanya'da da Erdoğan gibi Cumhurbaşkanı olsa buradaki bütün vatandaşı yurt dışı eder.
Siyaset böyle bir şey.
Abi
Kötüledi diye. Kötüledi diye. <laughs>
siyaset böyle bir şey. Siyaset kendi safındaki bir şeytanı melek gibi görür.
Yani.
Karşı saftaki bir meleği de şeytan gibi görür.
Ya ben bak buradaki emekçilere diyorum, emekli olanlara 16.881 lira alıyorlar.
Siyaset böyle bir şey. Evet.
Onunla 16 kilo et alıyor.
İyi para değil mi abi? Evet, 16 kilo.
Günde yarım kilo et yese, yanına bir şeyler yese, sabah kahvaltısı yapsa para yetmez.
Evet. Evet. Kirası, elektriği, yemesi, içmesi, giymesi.
Yani onu geçti, boş ver, boş ver. Onu boş ver. Hepsini geçti ki. Günlük yarım kilo et, yanına bir pilav, yanına bir salata, sabah kahvaltısı yaptı insan gibi.
Evet. Evet.
Akşam da ufak bir yemek yese zaten 1500 lira en az gideri.
Evet. Evet.
Hadi 1000 lira diyelim. Ayda 30 bin lira yapıyor zaten.
Evet. Evet, doğru.
Yani bunun neyini tartışabiliriz burada?
Anladım.
Yani ama oradaki çalışan bir vatandaş 2,5 bin euro para alıyor. Adam onunla en az 250 kilo et alıyor parayla.
Anladım.
O şikayet edenler genelde bak temizliğe gidiyor kadınları. Altında Mercedes BMW var. Hem de Jeep tipi.
Temizliğe gidiyor, altında Mercedes BMW var.
Tabii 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 kadınlar. Benim yaşadığım şehre geliyor.
Audi'ye binen yok mu? Audi?
Ona da biniyor ama genelde Mercedes biniyor bizim Türkler.
Var mı? Hadi ya.
Mercedes çok seviyorlar.
Mercedes seviyor bir.
Bir de BMW.
Bizim Türkler Mercedes seviyor.
<laughs> Tabii.
Burada Audi seven biri var abi.
Abi sadece seviyoruz, bilmiyoruz.
He?
Sadece seviyoruz, bilmiyoruz.
He.
Seviyoruz ama.
Ama seviyoruz.
Ama
Mercedes'i seviyoruz.
Seviyoruz ama bilmiyoruz abi.
Bilmiyoruz.
odaki seviyor, biliyor, geliyor
Bilmiyoruz abi, binemiyoruz.
Niye binersin?
kötülüyor.
Nerede ki abi?
Almanya'daki.
Ben Almanya'da 2 yıl yaşadım abi. Harbiden isteyen istediğine biniyor ya.
Niye de biliyor.
Orada.
Burada olmuyor. He, burada olmuyor abi.
Orada isteyen istediğine biniyor mu?
Yo, isteyen istediğine binmiyor abi ama yani Mercedes'e binebiliyorlar. <laughs> Ya ben...
Burada da herkes isteyen isteyene biniyor.
Vallahi isteyen istediğine binmiyor abi burada.
Ama bu öbür türlü biliyor.
İsteyen istediğine biniyor.
Öbür türlü biliyor.
Abi insan araba olarak bak.
Burada ha araba mı dedin sen?
Abi. Abi ben de binmek
Pardon.
Abi bir şey diyeyim mi?
de öyle benzettim.
Abi.
Ha araba mı dedin?
Evet abi, arabadan bahsettim.
Ha pardon pardon.
Abi bizi yıllardır biniyorlar zaten.
Abi sana şöyle bir şey söyleyeyim.
Abi bize biniyorlar abi ya.
Abi bizim kendi Türkiye para birimimiz var değil mi? Bizde de abi başka ülkelerin para birimine göre ilerliyoruz.
Evet.
Daha o miktarlar yükseliyor. Bu neye göre oluyor mesela abi?
Türkiye mesela Almanya'da yaşadım abi.
Mesela abi başka ülkeler neden ki Türkiye tercih etmiyor?
Kimse Türkiye'nin Türk parası falan.
Neden bak mesela bu ülkenin bütün vatandaşları, sus bir seni döverim şimdi.
Sen ne boş konuşuyorsun ya? Dur bende.
Neden bütün bu vatandaşlar bu ülkeye gitmek istiyor? Çünkü abi burada ekonomi yok abi. Sana nasıl söyleyeyim? Yanlış
Yo vallahi ekonomi
Ya
anlama abi.
var.
ekonomi olmasa bir dakika.
Vallahi var.
Abi
Şimdi
Vallahi
sen bir dakika durur musun abi? Ben
ekonomi
vallahi fıstık gibi
konuşuyorum ama.
olmasa
ekonomi var. Bir dakika. Ekonomi çok iyi. Bir dakika.
ekonomi olmasa bu kadar kalabalığın ne işi var burada?
Hayır. Ha.
Ne işiniz var burada?
Millet çalışmıyor.
Abi
Oturun evinizde.
Ekonomi çok iyi.
ekonomi kötü olsa biz evimizden
Çıkar telefonu
Ekonomi çok iyi.
çıkamayız abi.
çıkar. Bak iPhone
Madem ki
Sen dayı
var.
ekonomi kötü.
Al.
telefonumu çıkarın. Bak dayı görüyor musun?
Buradaki kalabalığı soralım.
He.
Bu telefon
Nereden buraya geliyorlar bunlar?
Nereden geldiniz buraya?
Abi ben buradan nasıl nereden geldim?
Nerede geldi? Nerede şimdi burada?
Nereden geldin? Hayır
Sen şimdi Küçükçekmece'den geldim abi.
Hangi Bağcılar'da?
sen nereden geldin?
küçük
Bağcılar'da.
Hepimiz Küçükçekmece'den geldik abi.
çekmeceden.
Ne işiniz var burada?
Ne işin?
Ha dolaşıyor bak.
Demek ekonomi iyi ki küçük çekmeden buraya kadar gelebiliyorsun yani.
Çalışmıyorsunuz. Bak paranız var.
Aynen öyle abi.
Bak dolaşabiliyorsunuz. Bak yalan söylemeyin.
Cebinden para çıkarsana bir cebinden para
Abi param yok diyen
Tamam cebimde yok.
çıkar.
çalışmıyordur abi. Param yok diyen çalış.